Vedik astroloji konuşuyorsak Sade Sati'yi konuşmamız lazım. Müjdeyi ben mi vereyim, siz mi verirsiniz? Kova, balık ve koça geçiyor.
Ay burcu balık olanlar Sade Sati'nin göbeğini yaşayacaklar. En hararetli dönemini yaşayacaklar. Koç burçları da Mart'ın sonuyla birlikte sade sati süreçleri başlıyor. Yani yedi buçuk senelik bir sürece giriyorlar.
Bu yeni ayın etkileri bir ay devam edecek. Önemli bir yeni ay mı?
Önemli bir yeni ay Oğlak Burcu'nda Vedik astrolojiye göre Şaravana takım yıldızında gerçekleşecek. Yükselen de yine İkizler Burcu, Aridra Yıldızı ve yine Mars Retrosu yükselen de, yani şunu demek istiyorum, bu Mars görünümlü bir yeni ay. Balık Burcu'nda Vedik astrolojiye göre oluyor bu güneş tutulması. Yine işte bu Venüs Retrosu, Merkür Retrosu da Balık Burcu'ndaydı. Balık Burcu'nu çok yoğun yaşayacağımız birkaç aydan bahsediyoruz.
Artık pik noktasını geçirdi, bitirdi. Bundan sonrası uyku evresi diyebilir miyiz?
Uyku evresi diyemeyiz. Yani sonuna kadar hala bizim Mars Retrosu etkisi altındayız. Bazı takım yıldızları var. Yani doğuştan şanslı, bereketli, hani şeytan tüylü insanlar.
Ballı.
Ballı, evet, aynen. Yani girdiği ortamda sevilir.
Vedik astrolojinin yaklaşımı böyle midir? Yani bir önceki ilişkinde ya da ilişkilerinden birinde bir vebal aldıysan bu bir sonraki ilişkinde etkileyebilir mi?
Hı hı. Etkiler ama bu psikolojide de böyle zaten.